Değerli kardeşlerim, duanın gücüne inanacaksınız. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselam anlatıyor hadisi şeriflerinde, hem de sahih bir hadis. Buhari hadisi şerifi. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam eski kavimlerde, geçmiş zamanlarda üç arkadaş yola çıktı. Üç arkadaş yola çıktılar. Yolculuk ederlerken bir yağmur bastırdı. Yağmur bastırınca bunlar yağmurdan korunmak için, ta peygamberimizden önceki dönemler olduğu için öyle insanı yağmurdan koruyacak şemsiyeler, şunlar bunlar yok. Dağ başındasınız, köy yer, dağ yolu. Bir mağaraya sığınmışlar. Yağmur şiddetlenmiş, çok yağmış. Yağmur yağınca işte çamur, yağmur suları, sel derken kocaman bir kaya yukarıdan kaymış gelmiş. Bunların saklandığı mağaranın ağzını kapatmış. Bunlar bu sefer telefon yok. Bağırsan sesini duymaz, dağ başında bir yer. O mağarayı kim nereden bulacak? Ölür gidersin orada sessizce. İster bağır, ister çağır. Üç arkadaş bir an korkmuşlar, paniklemişler, ne yapacağız, ne edeceğiz derken Peygamberimiz anlatıyor bu olayı arkadaşlarına. Ashab-ı kirama Mescid-i Nebevi'de Resulullah Müslümanlara nasihat ediyor. Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, Hazreti Ali'ye ve diğer ashab-ı kiram efendilerimize. Allah hepsinden ebediyen razı olsun. Tabi nasihat ediyor bunları. Üç arkadaş ne yaptılarsa öyle yiterek açılacak bir şey değil, insan gücüyle olacak bir şey değil. Kocaman kaya mağaranın ağzını kapatmış. Mümkün değil, çıkma şansları yok. Hava almıyor. Üç arkadaş demişler ki, bak burada boş boş oturup beklemenin bir alemi yok. Şu anda bize Allah'tan başka kimse yardım edebilir mi? Hayır. Başka da yapacak bir şey yok. Gelin şurada ikişer rekat namaz kılalım. Sonra herkes hayatında Allah için yaptığı bir şeyi düşünsün. Yani ben şunu Allah için yaptım, birinden çıkar beklemek için yapmadım diye düşünsün. Onu söylesin, biz de dinleyelim hep beraber. Onun üzerine dua edelim Allah'a ve Allah bize inşallah yardım eder.
Üç arkadaş doğru söylüyorsun demiş onu söyleyen arkadaşlarına. Haklısın, yapacak bir şey yok. İkişer rekat namaz kılmışlar. Sonra birincisi elini açmış. Ya Rabbi, ey güzel Allah'ım, ben bir çiftlik sahibiydim. Bir hizmetçi geldi, bir işçi geldi. Tarlanda, ahırında, hayvanlarına, tarlana çalışacak işçi lazım mı? Ben de lazım dedim. Adam birkaç gün çalıştı. Sonra adamın köyünü filan bilmiyordum. Adam yevmiyesini almadan ansızın çekti gitti. Annesinden, babasından, ailesinden bir haber mi geldi? İşini ansızın bıraktı gitti. Ama adamın bende üç beş yevmiye alacağı vardı ya Rabbi. Sonra ben de Allah'tan korktum, bu kul hakkıdır, işçi hakkıdır, emektir. Hani şimdi bir Mayıs'ta geliyor ya, işçi hakkı, emek hakkı filan diyorlar ya. Bak şimdi İslam'da Hazreti Muhammed'in bin dört yüz yıl önce anlattığı işçi hakkına bakın. Şu Batılıların tarihinde şuna örnek bir örnek olsa kafamıza balyozla vurarak öğretirler bunu, biliyor musunuz? Hazreti Muhammed bunu bize bin dört yüz yıl önce anlatmış aleyhissalatü vesselam. Niye anlatıyor? Böyle yapın diye. Böyle insanlar olun diye. Yoksa bize hikaye öğretmek için anlatmıyor Resulullah. O adam diyor ki, o üç kişiden biri, Ya Rabbi ben o adamın yevmiyesini o günkü yevmiyeden hesapladım. Misal, bugün yevmiye yüz lira olsun. Atıyorum tarlada yevmiye yüz lira olsun. Beş gün olsun beş yüz lira. Onu bir dişi koyun saydım kendi hayvanlarımdan. Şunu beş yüz lira sayıyorum. Bu adamın yerine ayırıyorum. Bu koyun onun dedim. Sonra o hayvan, affedersiniz, doğurdu, iki yavru yaptı. Bir yıl sonra onlar, işte toklu deriz biz, toklu oldu. Onun da dişisi yavruladı. Bir yıl sonra, normalde iki yıl sonra yavrular. Onlar da çift yavruladı. sekiz on sene sonra ben bunlar o yabancı işçinin payı diye ayırıyorum, belli diyorum onu. Bunlar onun yavrusu, onlar onun yavrusu, bunlar onun malı. Adamın gelip gelmeyeceğiyle ilgili bir bilgi yok. Öyle internet, telefon, televizyon yok o zaman. Aradan sekiz on yıl geçti. Bu adamın hayvanları, affedersiniz, kırk elli tane oldu. Küçük bir sürü oldu.
On sene sonra çıktı geldi adam. Nice zaman sonra o işçi. Selam aleyküm Mehmet emmi, beni tanıdın mı? Kimsin yavrum sen? Hani ben senin iş, tarlanda çalıştım, ahırında çalıştım. Bir beş gün. Sonra ansızın çocuğum hastalanmış, haber geldi, tarladan geçtim gittim. Sana da bir şey diyemedim. O zamandan bir beş yevmiye alacağım var senden. Beş yevmiyeyi verirsen sana. Vermezsen ne diyeyim, senden zorla alacak gücüm yok. Ben de dedim ki evladım ben de seni bekliyordum. Yevmiyen ben de hazır duruyor. Git aha şu hayvanları, affedersiniz, şu elli tane koyunu al, bunlar senin. Adam dedim ki diyor ya bir tanesi bile bana çok gelir. elli koyun nereden çıktı? Yavrum sen gidince senin paran eksilmesin diye, zayi olmasın diye bir koyun saydım. Senin yevmiyeni. O koyun benim koyunlarım bir bir doğurdu, senin koyunların iki iki doğurdu. Aynı ahırdalar, aynı yemi yiyorlar. Senin affedersiniz hayvanların, aha bunlar senin ananın ak sütü gibi helal. Ben içimden adadım, bunu sana ayırdım. Onun yavruları, onun yavruları derken bu senindir, o beş yevmiyen karşılığı al git yavrum dedim. Adam bana bir dualar etti o gün, ya Rabbi. Sen de biliyorsun. Allah'ım ben bunu bugüne kadar kimseye anlatmadım. Şu mağarada çaresiz kalmasaydık, bu arkadaşım da herkes Allah için yaptığı bir şeyi söylesin demeseydi, ben bunu yine demezdim. Ya Rabbi bunu ben sadece senin rızan için yaptım. Eğer bu yaptığım şey senin katında iyi bir şeyse, Allah için güzel bir hareketse, bu yaptığım işten sen razı oldunsa, o garibanın ihtiyacını gördüğüm için, o işçinin hakkını eksiltmeden verdiğim için benden razı oldunsa, Ya Rabbi ne olur şu sıkıştığımız yerden sen de beni çıkar ya Rabbi dedim. Daha adam onu der demez, kardeşlerim sanki kayanın ardından bir çamur kaymış gibi hafif böyle açıldı yarık. Kaya, o mağaranın ağzını kapatan kaya hafif kaydı, az açıldı. Işık girdi içeri. Artık oksijen alıyorlar, hava giriyor içeri. Hem göz gözü görüyor hem nefes alıyorlar.
Amel güzel şey insanı hayata döndürüyor, görüyor musunuz? Herkes mutlu oldu. Üç arkadaş birbirine sarıldı. Oh, en azından yarık görüldü. Bağırsak sesimiz dışarı çıkar. Yanından geçen duyabilir. Bir ümidimiz var artık. Acımızdan, susuzluğumuzdan ölsek bile bir hafta yaşarız. Ama havasızlıktan bir günde ölürdük. İyi bir amel bizim kayamızı biraz oynattı. Bu Allah'ın yardımı. Allah bize yardım ediyor. İkinci arkadaş dua etti. Dedi ki, Allah'ım, belli ki sen bizim duamızı kabul ettin ya Rabbi. Ben de şimdiye kadar kimseye anlatmadığım, hiç kimseye söylemediğim, gönlümde sakladığım, ben bunu Allah için yaptığım bir amelimi sana arz ediyorum ya Rabbi. Her şeyi bilen sensin Allah'ım. Annem babam yaşlıydılar. Her gün akşam koyunlar, hayvanlar, affedersiniz, çoban getirdiğinde dağdan sütleri sağılınca ilk sütlerini birer tasa korum, anneme babama süt içiririm. Yaşlı onların dişleri yok. Sütü seviyorlar. Onlara içirirdim hayvanlarımızın sütünü. Yine gittim, hayvanları sağdım. Geldim, baktım ki biraz geç gelmişti o gün çobanlar. Yağmur vardı, fırtına vardı, sürü geç gelmişti çoban. Hayvanları sağıp annemin babamın yanına gelinceye kadar anamın babamın uyuduğunu gördüm. Ama annem babam aç uyumuşlardı. Onlar şimdi uyanırlar diye elimde iki tas toprak tasta, iki tas süt, annem babam uyansın diye bekledim. Nice saatler sonra gece yarısı uyandılar. Oğlum Ahmet, elinde süt ne bekliyorsun yavrum? Baba, hayvanlar geç geldi. Anca sağdım getirdim, siz de uyumuştunuz. Uyanınca ben vereyim, şuraya bırakıp gidebilirdim. Sütü yanı başlarına koyup gidebilirdim. Ben anama babama ikram edeyim, elimle vereyim diye ben bekledim. Annem, babam, bunlar evimizin hayvanlarının sütleri, alın için, sizin için sağdım. Sizi bekledim uyanmanızı deyince annem babam bana baktılar, gözlerinden yaşlar akarak Allah'ım dediler. Biz bu çocuğa haram süt emzirmedik.
Bu, biz bu çocuğu hiç haramla beslemedik. Ya Rabbi, şu evladımın da ne ihtiyacı olursa, nerede daralırsa, nerede bunalırsa sen de yavrumuza yardım et ya Rabbi demişlerdi. Allah'ım, eğer bu yaptığım şey senin katında makbul bir dua ise, iyi bir amelse, benim bu amelimi kabul ettinse bizi şu sıkıştığımız yerden kurtar ya Rabbi dedi. Peygamberimiz diyor ki kaya biraz daha kaydı. Biraz daha kaydı. Anladılar ki Allah yardım ediyor. Cenab-ı Hak onlara yardım ediyor. Üçüncü kul duaya başladı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Üçüncü arkadaş duasına başladı. Ya Rabbi dedi, ben hayatımda bir sırrım vardı. Ben bu ayıbımı, bu sırrımı hiç kimseye söylemedim. Ya Rabbi, her şeyi bilen ve gören sensin. Şimdi sıkıştık, daraldık, bunaldık. Şuradan çıkmamız için herkes bir salih amelini sana arz ediyor. Ben de yaptığım bu salih amelle sana yalvarıyorum. Ey Allah'ım, sen her şeyi bilensin. Benim bir amcamın kızı vardı. Dünyalar güzeli. Evlendi, başkasının hanımı oldu. Ama şeytan beni hiç boş bırakmadı. Hep gözüm amcamın kızındaydı. Onunla zina etmek, onu elde etmek için hep fırsat kolluyordum. Sonra onun kocası hastalandı. Onun kocası hastalanıp da eve ekmek getiremeyince kadıncağız sağdan soldan yardım aramaya başladı. Benim de ona kötü niyetle sarkıntılık etmek istediğimi biliyordu. Ondan hoşlandığımı, ondan nefsimin arzusunu elde etmek istediğimi hissediyordu. Onun için bana hiç gelmedi. Öyle bir çaresiz kaldı, öyle bir çaresiz kaldı ki süt emen yavrusuna emzirecek bir avuç süt bile bulamadı. Bir gece bize geldi. Amcamın kızı ömrüm boyunca beklediğim fırsat elime geçmişti. Bana dedi ki, ey amcaoğlu, ben biliyorum ki senin niyetin kötüdür. Ben biliyorum ki sen bende arzun vardır.
Ama sen biliyorsun ki ben evliyim. Bana Allah için yardım edersen akrabalığın hakkını yerine getirmiş olursun. Ama yok, yardım etmiyorsan ne istiyorsan onu da yapacağım. Zina etmek istiyorsan çoluğumun çocuğumun ölmemesi için seninle zina etmeye de razıyım. Yeter ki bizim ihtiyacımızı görecek şu kadar bir şey ver bize. Ben de dedim ki ancak benim olursan bu dediklerini sana fazlasıyla veririm. Kadın da kabul etti. Sonra kadın odama girdi. Kapıyı kilitledim. Kadıncağız üstünü açarken tir tir titriyordu. Dedim ki niye titriyorsun? Allah bizi görüyor dedi. Bizi şu anda Allah görüyor dedi. Vallahi ben çoluğum çocuğum için bu kötü işe razı oldum ama evliyim ben. Razı oldum ama ya Allah'ın huzurunda nasıl hesap vereceğim dedim. Ben o kadının, amcamın kızının o halini görünce bir anda içime iman doldu ve ben vazgeçtim. Dedim ki sana dokunmayacağım amcam kızı. İstediğini de ömrün boyunca vereceğim. Kocan iyileşip eve ekmek getirene kadar. Sana istediklerini vereceğim. Amcamın kızı hemen giyin, toparlan. Sırtımı döndüm, kadın üstünü giyindi. O ne istiyorsa hayvanına yükledim, gönderdim. Sonra o kadın bana dua etti. Ey amcamın oğlu dedi. Vallahi çok çaresizdim, utanç içindeydim. Ben senin ne olursa olsun bana sarkıntılık edeceğini düşünüyordum. Meğer senin içinde iman varmış. Meğer senin içinde Allah korkusu varmış. Bana dokunmadın. Allah da sana dokundurmasın. Ne sıkıntın olursa yükünü Allah kaldırsın. Sırtından kaldıramayacağın yükünü Allah kaldırsın. Amcamın kızı en zor durumda bana böyle dua etmişti. Allah'ım eğer bunu kabul ettinse ya Rabbi, bu senin katında değerli bir amelse ya Rabbi, ey Allah'ım bizi bu sıkıştığımız yerden kurtar ya Rabbi dedim ve kaya kaydı gitti, açıldık mağara. Hazreti Muhammed Mustafa bunu anlattığında sahabe efendilerimiz gözyaşları içerisindeydi. Salih amelin insan için nasıl bir dua olduğu.